Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendini bilmiş, kendini çok bilmiş, böyle sayı verince böyle bilerek verdim falan diyen kişiyle vs atıyorum. İlk elin günahı olmaz. Böyle çok bilmiş kendini, böyle birilerine küfür ediyor, işte arkadaşlarına falan küfür ediyor. Ben de dedim vs atayım. VS'ye çağırıyor. Küfür falan ediyor. Kendini bilmiş. Kütüphane açtı. Düş lan ona da 102 vurdum, 102. Neyse arkadaşlar, bak ben bunu yenmem lazım. Of, son anda. Arkadaşlar çok gerçekten kendini bilmiş, küfür ediyor, şey yapıyor. Bunu yenemezsem zaten oyunu silmem lazım. Gel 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 gel. Of, canım bir. Canım bir. <laughs> Aa, alttan geliyor, alttan geliyor. Yallah. Arkadaşlar çevirdik. Şu an yayında herkese küfür ediyor. Yayında herkese küfür ediyor. 3-3 oldu. İçimden öyle bir şey yaptım ki lan bunu yenmem lazım. Bir de tavalıyor falan. M4 vs atsaydı ben de onu tavalayacaktım. Nerede lan? Ya arkaladı ya. Bir de biz arkaladığımızda sövüyor. Kendini o arkalayınca bir şey yok. Bak bak bak. Hadi be. O kadar vurdum, nasıl 61 hasar diyor ya. Yat lan aşağı. Senin ağzını kıracağım oğlum. Sana yenilirsem zaten. Ya of, zıplamadı ya. Sürekli zıplamaya bastım. Öl ya. O kadar vuruyorum, nasıl 49 hasar ya. Bak bak bak. Oha, MX9. Ya ben buna yenilmemem lazım ya.
Oğlum kolsuzluğumu tuttu ya. Böyle kolsuzluk yok. M16A4'ü var. O zaman alabildiğim kadar sayı almam lazım. Headshot yedi zaten. Headshot'a da düşersin zaten. Yat lan aşağı. Şimdi burada durma sırası bende. 8-7. O kadar küfür ediyor. Seni yenmem lazım. Yat lan aşağı. M16A4'e M16A4 canım çalsın. Çal çal çabuk. Alttan gidiyor. Ya of, oradan bakacağını hiç tahmin edemedim. O kolay diyor. Bak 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 bak. Ben yandan dinliyorum onu. Ya VSS'in mermisi nasıl bitmez? Bu VSS VSS.
Blue team victory.
M16 Maçtan çıktı. Ben yendim arkadaşlar. Maçtan çıktı. Bir dakika mesaj veriyor. Maçtan çıktı. Beni alakadar eder mi? Beni alakadar eder mi? Yendim bak. Orada yanda yok. Yendim mi yendim. Beni hiç alakadar etmez. Yendim ben. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.